Evet arkadaşlar, konularla öğreniyorum fonksiyonlar kısmından dersinden hepinize merhabalar. Bugün ikinci dersteyiz. Evet, bakalım neler göreceğiz. Hangisi örten fonksiyondur? Aha, örtenle bismillah dedik. Hocam örten mi? Bakın, al battaniyeyi. Şu değer kümesi ya. Ört şunu. Eğer hepsini örtüyorsan, eğer bu battaniye bütün buradaki çocukların hepsini örtüyorsa fonksiyon örtendir. Eğer bir çocuk bile boşlukta kalıyorsa, hava geliyorsa, üşüyorsa yazıktır o çocuğa ya. Bu fonksiyon örten değildir. İçine fonksiyondur, onu da söyleyeceğiz. Yani bak, bunlar bir fonksiyon bakın. Bu buraya gitmiş, bu buraya gitmiş. Her eleman farklı yere gitmiş ve görüntü kümesinde boşluk yok. Değer tanım kümesinde boşluk yok. Ama bu arkadaş açıkta kalmış. Bu battaniye bunu örtmemiş. Bu örten bir fonksiyon değildir. Buna gel. Bunlar aynı yere gidebilir. Sıkıntı yok. Önemli olan bir elemanın farklı iki yere gitmemesi. Fonksiyon olması için. Bu bir fonksiyondur. Bunda bir sıkıntı yok. Bütün bu arkadaşların hepsi örtülmüş. Herkes mutlu. Sıkıntı yok. Kimse üşümüyor. O zaman G fonksiyonu örten fonksiyondur diyorum. Demek ki örten neymiş? Mesela f fonksiyonu A'dan B'ye tanımlandığı zaman eğer ki bu B kümesinin bütün elemanlarına karşılık bir sayı varsa burada. Yani ben f bütün sayıları aldığım zaman burada A'dan hangi bir eleman alırsam alırım, bütün B'nin elemanlarının hepsini üretecek sayılar bulabiliyorsam, B kümesinde boşluk kalmıyorsa demek ki bu örten fonksiyondur. Değilse hocam gel battaniyenin içine gelebilir misin diye soruyorum. İçine gelemiyorum. İçine fonksiyon. Bak, çünkü bu arkadaş içine gelemiyor bunların. Ama yani battaniyenin altına gelemiyor. Ama eğer ki hepsi örtülüyorsa şurada, bu fonksiyon örten bir fonksiyondur diyor. Ve bunu da geçiyorum. Fonksiyonu örtendir. Tamam. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi K'nın bir elemanı olamaz? Bakın örten neydi? Buradaki bütün x elemanlarının görüntüsünü aldığım zaman K'nın bütün elemanlarına değinebiliyorum. Hepsine dokunabiliyorum. Tamam. Şimdi bakın. Hocam ama burada işte 0 var, 1 var, 1,5 var, 0,005 var. Evet, 0,005 var, 1,267 var. Hepsini mi koyacağız? Gerek yok. Şu kümenin aradakiler zaten sağlamlar. Sen şu sınırı al. Mesela f 0'ı al. Kime gider bu f0? 7 kere 0 artı 8'e gitti. 7 kere 0 0'dır, 8. Yani başlangıcı 8'den. Ucu 8'den tutup çekeceksin. Tamam mı? Tamam, çok güzel. Peki f 9. Aslında f9 diye bir şey yok. Çünkü burada 9 elemanı dahil değil ama olsaydı diye düşünüyoruz. Olsaydı diyoruz, ne olurdu diyoruz. 7 çarpı 9 artı 8. 9 kere 7 63. 8 ekle 72. Ama F9 olsaydı 72 olurdu. Şimdi ne yaptım? Aldım şu 0 9 kümesini. F'in içine olduğu gibi koydum. Şu kümeyi bak şöyle çektin. Nereden başlattın hocam?
8'den başlattın. Kapalı 8'den. Ve 72'de bitirdin. Pardon, F'in içine yazmayacaktık tekrar. F'in içine ne yazıyorsun hocam? Yani cevabı artık yazacağım. Yani cevap nedir? 8 ve 72, 8 kapalı 72 açık aralığında bu görüntü. Demek ki K kümesi buymuş. Çünkü bütün bu elemanların görüntüsü bütün bu kümeymiş. K kümesinin bütün elemanlarını böyle örtüyorum. Tamam mı? Çok güzel. Bakıyoruz şimdi 8 burada mı? Burada. 28 kesinlikle burada. 52 burada ya. 62 buralarda. 72 ama hocam hayır, 72 burada değil. Açık. Açık. Cevap Edirne diyorum. Örten fonksiyon bu kümeye gidiyor ya, bu kümeye. Bu kümenin kim olduğunu bilmiyorum ama örten fonksiyon tanım kümesindeki bütün elemanları buraya atar. Bütün her şeyin görüntüsü bu küme olmak zorunda örten fonksiyon olması için. Ve bunu da geçiyorum. Şimdi bakalım. Bakalım fonksiyonlar nasıl davranıyormuş. Birebirlik de geliyor burada. Şimdi birebirliği, örtenliği, içineliği hepsini yazacağız. Şimdi f fonksiyonuna geliyorum. Fonksiyon mu? İlk bakacağınız şey bu. Birinci adım. F fonksiyon mu? Fonksiyon. Buraya bak. Fonksiyon mu? Nasıl bakıyorsunuz hocam? Tanım kümesine bakıyorum. Boşluk var mı? Yok. Bu birinci adımım. İkinci adım da bir elemanı alıyorum. Bakıyorum ki her eleman farklı yere mi gidiyor? Farklı yere gidiyor, farklı yere gidiyor, farklı yere gidiyor. Hocam bunlar farklı. Hayır hayır. Bir eleman farklı yere gitmemeli. İki eleman farklı yere gidiyor. Bir elemanın görüntüsü. Hepsi fonksiyondur. Burada bir sıkıntı yok. Yani çünkü fonksiyon olmasa direkt eleyecektim. Tamam. Şimdi bakalım. F fonksiyonu önce örtenliğe bakalım. Örtenlik. Örten mi? Hayır bak şu çocuklar üşüyor. Demek ki örten değil diyorum. G fonksiyonu bütün elemanlar örtülmüş. Örten. Buradan bu da örten. Yani örten değil, bir namı diğer içine fonksiyon. Tamam mı? Örten değilse içinedir. Çok güzel. Peki artık birebirliği de öğrenelim burada. Birebir ne hocam? Birebir şudur. Bakın. Geleceğiz yine birebire değineceğiz. Burada değinelim hadi bakalım. Bakın. Şuna geldin dedin ya hocam, hani iki eleman bir arkadaşı gitmiş. Her arkadaşın, yani her insanın bir arkadaşı olmak zorunda sadece. Bakın hepsinin sadece birer arkadaşı var. F birebir. Birebir şöyle yazılır. Her arkadaşın, her insanın bir arkadaşı var. Birebir. Şu iki insanın bir arkadaşı var. O birebir değil. Ha hocam ben anladım. Yani şöyle mi diyorsunuz? Bak şöyle diyorum. Her eleman görüntü olarak farklı bir yere gidecek. İki elemanın görüntüsü aynı insan olamaz. Ha tamam. Yani birebirlikte tekrar diyorum. Örtenlikte battaniye herkese örtecek. Birebirlikte de şu odadaki tanım kümesi dediğimiz bu odadaki her bir insanın sadece bir arkadaşı olacak. Bak bakayım arkadaşın kim? A. Arkadaşın kim? B. Arkadaşın kim? D. Senin arkadaşın Z. Benim arkadaşım X. Benim arkadaşım Y. Herkesin arkadaşı farklı. Arkadaşın kim? 12. Arkadaşın kim? L. Arkadaş pardon K. Arkadaşın kim?
L. Arkadaşın kimliği ama ortak arkadaş olmayacak. Demek ki birebirlik için neymiş? Birebir için ortak arkadaş yok. Bu kadar. Birebirlik olması için ortak arkadaş olmaması gerekiyor. Herkes birebir takılıyor. Bakın birebir takılıyorlar diyoruz ve bunu da geçiyorum. Yukarıdaki grafikleri verilen fonksiyonlardan birebir olanların hangisi olduğunu tespit edip bunun için x eşittir 1'de değerini bulunuz. Burada bize şunu anlatmaya çalışıyor. Birebirlik grafik üzerinden nasıl bilinir ve grafikte işte f şu değer nasıl okunur? Bunu anlatmaya çalışıyor bu soruda. Bunun öğrettiği şey de bu. Bakın soru yüzünden öğreniyoruz diyoruz ya. Her soruda bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Peki hemen bakalım. Hocam peki bu hani soru tipi şey olmuyor mu? Ezberi gibi. Hayır, soru tipi ezberi gibi olmuyor. Konunun kalbi olan sorular bunlar arkadaşlar. Yani bu soru konuyu öğreten soru. Yani sınavda kalkıp da şu tip gelir, bu tip gelir, şöyle tip gelir, bu tip ezber, şu tip ezber değil. Soru sana konuyu öğretsin. Yani konu tam olarak ne diyor bunu öğretsin diye böyle sorular seçtim. Şimdi bakın kısa bir yol göstereceğim size. Alın şu grafiği. Şu grafikte bakın bunlar x bunlar y yazmamışım ama şöyle yatay bir çizgi çekin. Eğer bu yatay çizgiyi iki arkadaş keserse, birden fazla arkadaş keserse birebir değil. Ha, buraya bir dipnot düşeyim. Burayı defterine kalın kalın yaz. Eğer şöyle çizersen bunu ve bunu iki kişi keserse birden fazla bu fonksiyon olmaz. Bunu da söyleyeyim. Bunu arada söyleyeyim. Çünkü böyle kestiğin zaman şöyle bir grafik düşün. Şöyle çektin. Şuradaki x değeri için hem bunun cevabı hem de bunun cevabı. Olmaz ki. Bunda araya dipnot düşeyim. O konumuz bu. Neymiş birebirlik? Şöyle bir çizgi çekersek. Ama hocam bu çizgiyi niye çekiyoruz? Belki ben alamıyorum. Çizgisiz ya, çizgi atlama gelmedi. Niye çiziyoruz? Şundan dolayı çiziyoruz. Mesela örnek veriyorum. Şu arkadaşa bak. Şu arkadaşa bak. İki farklı insanın bir arkadaşı yok mu? Heh. İşte bu yatay çizgi bize direkt arkadaşları tespit eder. Bakın şöyle çektiğin zaman iki yerde kesti, bu birebir değil. Yani hızlı hızlı aramak yerine işte şuradan arkadaşı var buradan. Çek şu çizgini şöyle ya da şu çizgiyi çek ve böyle aşağı indiğini hayal et. Bir tarafta iki yerde kestiğini görürsen birebirlik gider. Şuraya gel. Çektik çizgimizi ve şöyle uzun bir çizgi ve aşağı doğru tık iniyor. Şurada sıkıntı yoktur. Şurada tak bak kesti şurada iki yerde. Çünkü şu arkadaşın görüntüsü bu. Bu arkadaşın da görüntüsü bu. Ama ortak arkadaş istemiyoruz. Buraya gel, istediğin kadar çek. Bir yerde yok çünkü her arkadaşın görüntüsü farklı bir insan oluyor diyoruz. Birebir olan buymuş. Peki birebir olan için F1'in değeridir. Bakın X şurası, Y şurası. Fx eşittir Y grafiğidir bu. F 1 kimdir? Eksi 3'tür diyorum. Ve burada da sorumuzu geçiyorum. Evet arkadaşlar, bunu da